Saygıdeğer meslektaşlarımız, buraya kadar gelen kıymetli basın emekçileri ve değerli vatandaşlar. Bugün burada kendimiz için değil, bizzati yurttaşlarımızın hakları için toplanmış bulunuyoruz. Winston Churchill bir Alman bombardımanı esnasında yıkılan bir binanın nasıl yeniden inşa edileceği sorusunu şu şekilde cevaplar. Biz binaları biçimlendiririz, binalar ise bizleri biçimlendirir. Patricia Branco ise adalet mekanları her zaman hukuk ve adaletin, egemenliğin, devletin hakim algılanma biçimlerine göre düzenlenmiştir diyerek adliye binalarının salt fiziksel durumunu dahi asalet tasavvurunu gösterdiğini ortaya koymuştur. Evet, adalet mekanı adıyla inşa edilen yerler, yani günümüzde adliyeler, bir yandan adaletin tesis edildiği, diğer yandan adalete yüklediğimiz anlamı ve adalet kavramını biçimlendiren yerlerdir. Hiçbir kamusallık, hiçbir estetik, hiçbir ulaşılabilirlik imajı taşımayan bu plaza binaları, otel binaları bize adalet imgesine dair hiçbir ışık sunmuyorlar. Tümüyle ticari amaçlara özgülenmiş bu binalara adliye diyebilen aklın adalet algısını bu nedenlerle anlamıyoruz ve kabul etmiyoruz. Bu binalara adliye demek bizim için adaletsizliğe adalet demekle eşdeğer diyemiyoruz. Ülkemizde başka hiçbir ilde örneği görülmeyen bir şekilde Ankara'da aynı yargı koluna dahil mahkemeler bile fiziken farklı yerlerde bulunmaktadırlar. Salt, yerel mahkeme düzeyindeki mahkemelerden müteşekkil adliye sayısı 6'yı buldu. Sıhhiye Adliyesi dışındaki tüm adliye binaları ticari işlere özgülenmiş çok katlı binaların kiralanması suretiyle adliyemsizleştirilmiş durumdadır. Ankara'daki bölünmüş, parçalanmış adliye binalarına ulaşım engelli meslektaşlarımızın ve vatandaşlarımızın adalete erişimini daha fazla güçleştirdiği gibi sonradan adliye olarak tahsis edilen binaların engelli meslektaşlarımızın çalışmalarını kolaylaştırmasına yönelik fiziksel koşullardan yoksun bulunması da büyük bir sorundur. Engelli meslektaşlarımızın ve vatandaşlarımızın kullanımına kabartma haritalar, tabelalar dahi sunulmamış olduğu gibi binalara giriş çıkışlar engellilerin erişimine uygun değildir.
Bina girişlerindeki ve bina içerisindeki kapıların sensörlü olması herkesin aklına gelebilecek basit bir çözümken, adliye olarak inşa edilmemiş binaların adliye olarak tahsis edilmesi, binalarda döner ya da yaylı kapıların bulunması, bırakın bina içinde çalışmaları, adliye binalarına girişlerinde dahi engelle karşılaşmalarına sebep vermektedir. Fiziki yapılarını, erişim sorununu hissettirdiği tüm adalet dışı duyguları bir kenara koyarsak, biz avukatlar duruşmadan duruşmaya nasıl yetişeceğiz? Adalet hizmetini, savunmanlık hizmetini, hak arama hizmetini nasıl sunacağız? Bir ihtimal mümkün. O da koşarak. Evet, gerçek anlamda gün içinde o adliyeden bu adliyeye koşarak. İşte bugün bunun için toplandık. Kamusal hizmet edimimizi sadece bir retorik olarak, eylem olarak da ancak koşarak ve belki yerine getirebildiğimizi görünür kılmak için. Bakalım yoğun ve keşmekeş Ankara trafiği ve kent yaşamı içinde bu gri binalar birinden diğerine adalet aramaya gitmek için kaç saat sürecek? Bunun için hep birlikte bugün koşuyoruz. Bölünmüş, parçalanmış adliye binalarının hem avukatların hem de vatandaşların adalete erişimini imkansız hale getirdiğini göstermek için koşuyoruz. Yıllardır bu parçalanmaya bir dur denilmemesinin ve eldeki binalara ödenen paralar da göz önüne alındığında yeni bir bina yapmanın çok zor olmadığını hatırlatmak için koşuyoruz. Ülkenin dört bir yanına adliye binaları yapılırken başkente yaraşır, cumhuriyete yaraşır bir binanın yapılmadığını başta Adalet Bakanlığı ve muktedirler olmak üzere yeni adliyeye engel olan herkese göstermek için koşuyoruz. Yurttaşların adalete erişim hakkı için koşuyoruz. Savunma hakkı için koşuyoruz. Adalet için koşuyoruz. Başkente tek bir adliye için koşuyoruz. Teşekkür ederim.
Niye? Kameran yok mu senin orada? Ne yaptın?
2, 1, başlayalım arkadaşlar.
Hadi dur hadi ya. Söyle
Mesela benim dosyam daha önde. O yüzden biraz daha.
Şöyle yoldan kenara doğru geçelim.
Ankara Barosu görsün arkadaşlar. Tamam, trafiği açalım ama. Trafiği aç, trafiği.